Emanet yeni bölümde neler olacak? İkbal'in bu kötülüğü ortaya çıkacak mı? Yaman gerçeği öğrenince ne yapacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle İkbal'in kötülüklerinden artık sıkıldık. Artık yaptıklarının bedelini ödesin diyenler ve Seher'le Yaman'ın aşkına kimse engel olmasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde daha önceki analizlerimizde de söylediğim gibi İkbal'in artık canına tak etti ve Seher'i kendisi attı merdivenden aşağı. Biz zaten İkbal'den böyle kötülükleri bekliyorduk. Seher'e tabii ki bir şey olmayacak. Bunu yapanın İkbal olduğunu hatırlamayacak ama bu İkbal için bir kurtuluş değil. Ziya da yavaş yavaş her şeyi hatırlamaya başladı. Anlayacağımız İkbal üç yandan sıkışmış durumda olacak ilerleyen bölümlerde. Her an Seher'in hatırlayacak olmasının endişesi olacak İkbal'de. Üstüne Ziya'nın hatırlaması ve Zuhal'in de ses kaydını Yaman'a gönderme korkusu olacak. Yakında İkbal kendi kafasına sıkmazsa iyi. Gerçi İkbal kendini çok seviyor. İkbal'in böyle bir şey yapması imkansız gibi bir şey herhalde. Neyse ki yaptıklarının bedelini ödeyen biri var bu dizide. O da Zuhal. Yaptıkları her şey burnundan fitil fitil geliyor Zuhal'in. Beter olsun, hatta İkbal'i de bir an önce yanına alsın diyorum ben. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? İkbal ne zaman yaptıklarının bedelini öder? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.